Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klan tişörtü nasıl alınır? Neden klan tişörtü bazı klanlarda gözükmüyor? Klan tişörtünün özelliği nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Envanter kısmına geliyorum. Burada üst var. Şimdi alınma tarihine göre e, hizmet nişanı olarak gözüküyor bunlar. Hizmet nişanı A kafalı. Avanak düşmanların ağına takılsın. Hizmet nişanı demir yumruk. Yumruklar konuşsun. Ben bunları başka klanlardan topladım renk renk. Hizmet nişanı zafer. Çorbacı bizi bekler. Hizmet nişanı reenkarnasyon. Bizim için bu savaşın sonu yok. Hizmet nişanı panter. Kükrememizi duyun. Ee, başka yok. Gördüğünüz üzere renk renk klan tişörtleri mevcut. Ee, bunları herhangi bir klandan alabilirsiniz. Ee, ancak e, klanların bazı şartları oluyor. İşte seviye şartı koyuyorlar. E, rank şartı koyuyorlar. E, benim klanımda rank ve seviye şartı yok. Aktif olmanız yeterli. Klanı yeni açtım ben. Şimdi o klan tişörtü neden çıkmıyor derseniz bazı klanlarda. Şimdi klan kısmına bir gelelim. Dükkan. Öncelikle klanınızın seviyesine bakın. Klanınız seviye üç ise tişörtün size çıkması lazım. Çıkmıyorsa ve klanınız yüksek seviyeli ise klanın lideri dükkana düzenleme getirmiştir. Klanından tişörtü çıkartmıştır. Şimdi şöyle ana menüye gelin. Bakın burada S V bir yazıyor. Şimdi dükkana giriyorum. Ne diyor? Hizmet nişanı Anka. Ölüm bizim için son değildir. Benim hizmet nişanım da Anka'ymış. Ee, klan seviye üç olduğunda bu tişört kullanıma açılacak. Her klandan bir tane alma hakkınız var. Ee, şimdi şöyle büyük ihtimalle bu tüm ödüller açıldığında, yani klan seviyeniz ilerledikçe, ödüller açıldıkça dükkana düzenleme getirebiliyorsunuz. Bu düzenleme neticesinde bazı ödülleri kaldırıp bazı ödülleri de düzenleyebiliyorsunuz. Şimdi bazı klanlarda bu klan ünvanı destekçi, işte klan ünvanı muhafız veya efsane bunlar vardı. Bazı klanlarda bunlar gözükmüyor. Bazı klanlarda bu hizmet nişanı yani klan tişörtü gözükmüyor. Büyük ihtimalle klan seviyesine göre çıkmıyor. Bir de klan seviyesi yüksekse büyük ihtimalle dükkanı düzenleme hakkına sahip lider. Büyük ihtimalle klan lideri dükkanı düzenlemiştir. Bu şekilde. Şu an benim klanım seviye bir olduğu için kullanıma kapalı. Klanıma bütün herkes davetlidir. Sadece aktif olmanız yeterlidir. Seviye ve rank yani rütbe şeyimiz yok, yani kuralımız yok. Şimdi benim klanım dengeli klan. Mexaniki. Bütün herkes davetlidir. Dediğim gibi seviye bir olduğum için şu an bütün ödüller kapalı. P U B G Mobile Lite'da var. Ee, orada sanırım dokuzuncu seviyeydik.
Ee, burada da yeni klan açtım. Herkes davetlidir. Ee, hizmet nişanı bu şekilde alınıyor. Dediğim gibi ya klanınızın seviyesi yeterli değildir ya da klan lideri dükkana düzenleme getirmiştir. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.